Evet bakalım kimliğimiz ne? Köylüm tamam.
Köylüyüm.
Hemen içecek satın al, oksijen baz, kimlik okutma. Yıldızlara bakı yapabilirsek. Şunu bir. Tamam. Hemen kimlik. Atlet çık. Tamam. Hadi oğlum yıldızlara bak. Tekte bul ya. Terazi ikizler gelsin ya. Vallahi ikizler geldi. Bunu erken bulurum ben. Ananız. Allah belanızı vermesin sizin ya. Tam buldum haberleşme kestiler. Allah kahretmesin ya. Oğlum gidin açın ya. Tüh. Şansa bak şurada saklanayım bari kesmesinler. Oğlum vallahi şeriftim lan. Şimdi elimiz raporda gitsek mi ki ya? İloş açmıyor İloş. Ananız. Of.
Bir dokuz altı.
Tamam bir dokuz altı. Önce kime veriyoruz?
bir dokuz altı ne?
Ver bana ver. Ver de bir galibiyet görsün alem.
yedi numara. Sana diyeceğim ki bizim grup var, gelmek ister misin diyeceğim de bu saatten sonra vazgeçtim. Kendin gelmek istesen de almıyorum seni.
Kara ciddi misin?
Bir durmadı yerinde. Beni kesme, beni kesme. Lan bir dur bir şey diyeceğim de beni kesme.
<laughs>
Kara kızı odaya mı davet edecektin? Allah sana kara diye. Ben de sana vampir kanalından diyorum ki yedi numarayı odadan atalım, ben beğenmedim bunu diyorum.
Önce kime veriyoruz?
Peki benim vampir olduğumu niye söylüyorsun ha? <laughs> Ne gerek vardı?
Abi oyun sesi tabi oyuna gitmiyor.
Ya hepimizin serimiz atletim.
Neyse, e, iki numara kime vermek istiyorsun?
Bire verin.
İki numara.
Bire.
Oğlum ben ne alaka? Ben sordum zaten.
Tamam.
Ya.
Benim
Bire verin.
Bana
sesim gitmiyor lan böyle sıkıntı. Şerif olacağız, altı ve dokuzu vuracağız. Ha Ege öl oy böldü lan kara. Muhammed vermese demek ki eğlenmeyecek. Joker. Allah kahretsin ya. Bir dakika bakacağım yine. İloş şekil vururum seni, Allah'ıma kitabıma vururum. Hehe Muhammed ne oldu kardeşim?
Sercan abi.
Hehe abi ya abi. Yakalarsın abi. Ulan kapıları kapatmayın.
Hehe. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Sen şimdi sen kaç. <laughs> Yok.
Neyse Sercan abi bana sık da bitsin ya, raporlama.
Vurmayacağım, vurmayacağım.
Sık bana.
Raporlama, raporlama.
Yavrum raporlama, Sercan abi bana sıkacak.
Benim sesim gitmiyormuş ki.
Hadi Sercan abi.
Hehe, kazanan. Tamam, şimdi onun bir videosunu izleyeyim, bakayım ne olacak.
Ben de öyle arıyorum.
Sen daha çok ararsın.
Aramana gerek yok şekerim, yanımda.